Ayrılmışsın Betül'le. Biz seninle ne konuştuk? Ben sana o kızı üzmeyeceksin demedim mi? Ferit'e yaptığımızın aynısını o kıza yapmayacağız demedim mi? O kız benim tek yakın arkadaşım. Üzmeyeceksin o kızı.
Şş, yavaş gel ya. Sakin.
Olamam sakin falan. Ya yapma şunu ya, yapma işte.
Neyi yapmayayım ya? Ha? Neyi yapmayayım? Kızım biz buyuz. Sen niye bunu inkar ediyorsun ki? Biz kimle olursak olalım birbirimizi aldatmış olacağız. Hep birileri üzülüp arkamızdan küfür edecek. Bak ben artık bunu istemiyorum. Ben kimse üzülsün istemiyorum. Anladın mı beni? Sen Ferit'i mi istiyorsun? Git al. Koş peşinden. Belki bir köşe başında yakalarsın. Ama artık beni bırak. Bak bunu Betül anladı ama sen anlamadın. Kızım sen benim içime yerleşmişsin ya. Ben iflah olmam ki. <laughs> Allah Allah ya.
Ne yapacaksın böyle tek başına acı mı çekeceksin?
Sana ne ya? Ha? Sana ne? Dert benim derdim kızım, sana ne? Benim öyle bir derdim var ki ben derman aramıyorum.
Çekil. Seni uyarmıştım. Sana kızımdan uzak duracaksın demiştim. Ya sende hiç mi haysiyet yok? Hiç mi onur yok?
Ne yavaş.
Ne yavaşı be? Ne yavaşı? Bana bak, senin tek kelime etmeye hakkın kalmadı Hande. Sen bizden ne istiyorsun ha? Bizden ne istiyorsun sen?
Ferit'i istiyor. Bir daha buraya gelmeyeceğini söylüyordu. Hadi şimdi kızınızı götürün.
Anne. Anne. Ay, anne. Anne gerçekten Betül için geldim ben üzme kızı diye.
Sen beni bitirdin. Sen beni bitirdin.
Anne.
Benim yüreğimi bitirdin anne. Beni öldürdün sen kızım.
Anne.
Ah, beni öldürdün.
Anne ne olur bir şey olacak.
Ah.
Tamam ne olur. Tamam.
Ah.
Şimdi toparlayacağım kendimi. Ne olur yapma.
Ah. Ah.
Yapma ne olur.
Ah.
Gel bize.
Ah.
Tamam.
Ah.
Kalp Yarası ATV'de.